Evet. Ahır gitti. Yerler gitti, cana gelmedi. İnşallah yukarılar kopup gelmez abi. Vallahi tek şeyim o. Gelme oğlum, gelme.
Yalnız baba.
Gelme.
Anlamaz zaten.
Ahır gitti.
Tepeden akıyor mu? Akıyor.
Hayvanları zor kurtardık. Koyunlar vardı. Düven vardı yüklü, aya bacağı da gitti düvenin. Burası dere oldu. Böyle çit vardı komple. Oraya gitti.
Akıyor ya.
Oo, arkada uçmuş. Oy oy.
Akıyor çok.
Komple gitmiş. Oh. Neyse, hayvanlarımı kurtardım yeter. Hayvanlarımı kurtardım yeter. Hayvanlarımı kurtardım yeter. Başka bir şey istemiyorum. Hayvanlarımı kurtardım yeter. Buralar doldu. Düşünün buradan giden suyu. Avlu mavlu hiçbir şey kalmadı. Buralar komple limandı. İçeriler tam yemlik, hayvanların boğazındaydı su. Burayı patlattı. Buradan. Allah'tan hayırlısı, Allah beterinden korusun. Diyecek bir şey yok.
Su var ya. Su akıyor tepeden. Su akıyor tepeden.
Oğlum ana avlusu yer uçtu gitti oğlum. Yer uçtu gitti oğlum.